Evet geliyoruz Neşe Hanım'ın beklediği etap. Aa. Üf, ne kokuyor burası be? Tertemiz, niye hepiniz maskelisiniz siz? Kusura bakma bizim şey...
Bebek altımı açtılar, ne yaptılar ya?
E...
Buyurun efendim, etabımız bu. Beş dakika süreniz var. En hızlı ve en temiz şekilde bebeğin altını üstünü elbiselerini temizleyen bizden artı iki puan kazanacak.
Bebek altı.
Evet, bebek altı. Bebek gelsin.
Ay bir bebeğin altını temizlememiştik. Tövbe yarabbi.
Başlayayım mı?
Anam bebeğe bak.
Hazır mısınız?
Kız o töre pis.
Var mı?
Üç, iki, bir, başla. Kadir çok güzel bir esansım var. Gel bileğine de anlatayım.
Sür.
Paris'ten getirdim.
Öyle. Allah seni kahretmesin. Ya siz var ya. İçine yine ayağı gibi kokuyor. O nasıl bir şeydi ya?
Kadir şimdi anladın mı bu ne esansıymış?
Esansı.
Bebeğin altına da sıktık ama hanımefendi bundan pek etkilenmedi.
Bir de içime çektim derinden iyi bir kokudur diye. Ablam sen üç tane çocuk büyütmüşsün. Kız ne pat pat oynaması. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara, yayla suyu serin olur. Kızım içer gelin olur.
Bakın orada kaldı, ben görüyorum.
Çabuk, bu ne? Pudra mı?
Girmiyor bildiğin.
Ay bak bu ne güzel kokuyor. Oh yalnız bu etabı bence en iyi Sevinç abla yapar. Senin yeni çocuğun olmadı mı? Alışkın olman lazım bu kokuya. İnşallah o çocuk pişik olmaz.
Olur Kadir, olur.
Vallahi o ıslak mendille bir de sildik. Ben normalde çocukların altını yıkanmasından taraftarım. Çabuk abla. Ne giydiriyoruz önce? Bu arada tecrübe sahibisin.
Zıbın.
Önce zıbın mı giydiriyoruz?
Evet.
Genellikle bezden dışarı taşınca ilk kirlenen şey zıbın oluyor. Bunları güzel kaynatacaksın. Yalnız süremiz gidiyor ablam. Tamam ablam şu anda iki dakikan gitti. Anam tulumları da ne güzel kirazlı kirazlı.
Kilotlu çorap giydiriyor muyuz?
Yok kilotlu çorabımız yok. Var mı kilotlu çorap? Var mı?
Var var.
Ama şey pijama zaten ayaklı pijama nasıl oluyor?
Yani çoraplarını alayım getir. Talya üşütmüş çocuk, ayaklarını üşütmüş. Evet evet komple bütün bir takımı giydireceğiz. Misafirliğe gidiyoruz. Tabii Beylikdüzü'ne gideceğiz. Tamam sus kızım. Tamam Beylikdüzü'ne yengengile gideceğiz. Benim tok diyorlar. Kuzenin Rab şey Rıfkı'nın kırkı varmış. Hiç demiyor, altın kalkmış kaçıyor. Abla hızlı ol, dakika geçiyor, gözünü seveyim. Bak beş yüz T L'yi kaçırırsak kalırız vallahi. Hadi hadi pek de güzel ağzı burnu. Hani benim kızıma? Haydi bakalım anası giydiriyor. Çek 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 iyi kız kız güzel giydirsen ayaklarını.
Güzel giydirdim, güzel, sen merak etme.
Oturdu mu ayakları, baksana ayak.
Oturdu, oturdu, oturdu.
Topuk burada, ayak bu nasıl oturdu?
Tamam ben çekerim onu, sen dur ben çekerim.
En sevmediğim şey o çorap morap kayıyor ya ayakta. Bunun içine bir tişört, şu an tişörtünü giydiriyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Evet neyi kaldı? Patikleri kaldı ağzı. İyi, ayakların güzelliğine. Bunlar el için mi? Bunlar el için, bandanası. Pek de güzel şapkası yakıştı. Hadi. Vallahi süre daraldı. Süre gidiyor. Süre gidiyor. Otobüs kaçıyor çabuk. Hadi Nazire heydi kızım. Bunun adı Nazire olsun. Nazire heydi kızım kalk. Sok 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 sok. Tamam mısın? Bitti mi? Bitti de süreyi durduruyorum. Evet süremizi durdurduk efendim. Dakikayı cuma günü öğreneceğiz.
Tamam.
Şimdi öncelikle bebeğin altına aldık ama pudra dökmedin. Çocuk geçti, süreyi durdurdum artık şimdi.
Dökelim. Tamam. Tamam.
Pudra dökmedik. Çocuğun altı biraz pişik olabilir.
Ben onun pudra olduğunu hiç fark.
Uzun yol bir de. Sonra çocuğu temizledik ama kirli bezi altından almadan üstünde temizleri giydirdik. Biraz hijyenik gelmedi bana. Giydirme konusunda elinden geleni yaptın. Her şeyi yetiştirdin ama bak bak. Kirli bezin üstüne giydirdim. Şimdi bu çocuğu Mevlüt'e götürsem. Bak bu çocuğu Mevlüt'e götürsem.
Ama bu zaten bizim kirimiz değil. Bizim kirimiz kahverengiydi. Bu turuncu bir kir.
Yok, ağzında da vardı ya. Bak elbisesinin üstünde de vardı ya.
Ha, ben hiç tamam, ağzını hiç görmedim.
Kustu çünkü çocuk.
Tamam.
İndi bindi, indi bindi.
Tamam.
Şimdi bu çocuğu ben götüreceğim.
Bebeğin ağzını da silelim.
Nazımların Fatma kucağında gördüğü gibi ana Demircigil'in Ayşe'nin bebeğin üstü hep lekeliydi diyecekler. Ve bütün etraftaki eşraf çocuğun üstüne bakacak. O yüzden bunu böyle bir kamufle edelim. Peki sen bunu bir gerçek bebek değil diye çok kaleye almadın galiba. O yüzden mi?
Yok, gayet güzel giydirdim ve ben bebekleri çok severim.
Çok da şık oldu.
Ya inanılmaz çok severim. Bebek bakmayı da çok severim.
Bak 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 bak. Bunun gazı da var ama.
Çıkartalım.
<laughs> Pek de şakrak. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara, yayla suyu serin olur kızım içer gelin olur. Daldan dala dayısı bakar cebine mendile misin takar hele güzelliğine. Evet, çocuğu da içini dışına çıkardığımıza göre şimdi mutfağa gidiyoruz. Onlar ekip toplar ablam, sen bırak.
Tamam. Tamam.
Biz gidelim ellerimizi yıkayalım. Hatta ben gel sen bir fenalaştın. Bir ovuştur şöyle. Ay çok kötü. Ha gel gel içine. Gel. Gel. Kalk gidelim ablam kalk. Mahvettiniz bizi. Gel, bu hafta nasıl geçecek ben bilmiyorum. Al buna da bakarsınız. Hadi. Esma Hanımcığım buyurun. Oh yine güzel bir gün. Çek şöyle içine kokuyu çek.
Hayırdır, kimin bebeği? <laughs> Ne oldu?
Şimdi sen güzel bir oğlan çocuğu büyütmüşsün.
Evet. Evet.
Bebek nasıl yapılır, nasıl bakım yapılır çok iyi bilirsin.
Evet.
Hazırsan öyle bebek kokusunu özledin mi çoktandır ha? O bebeklerin kendine az şöyle boynunun altına bir ekşimik ekşimik bir koku olur ya, süt kokusu.
Evet. Ben hala oğlumu öptüğüm zaman diyorum ki hani hep ilk günkü gibi kokuyor.
Oy maşallah maşallah.
Esma Hanım, oğlunuzu özlediniz mi?
Oğlumu özledim.
Birazdan oğlunuzun kokusunu vereceğiz size.
Bir çek içine. Nasıl kokuyor? Aynı bizim Zeynep'in bebekliği. Başı hala hala aynı kokuyor da.
Aa, ama ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Abla ishal olmuş, durduramıyoruz kaç gündür. Bu Zeynep'in bebeği. Ta Üsküdar'dan Beylikdüzü'ne gelirken metrobüste mahvetmiş kendini. O da beceremediği için sana hazırlık. Şimdi ne yapıyoruz? Olayı hemen anlatıyorum. Sadece beş dakika var. Çocuk hemen pişik olabilir. Serme bezin temizlemen için.
Tamam.
Bağlayacağım bezin, ıslak mendilin, pudra. Ondan sonra çocuğu tam takım giydiriyoruz.
Tamam.
Avcılara Şükran yengemin gününe yetişmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Çocuk şık olsun. üç, iki, bir, haydi buyur başla. Serme bezin orada.
Serme bezim orada. Bebeği şöyle alalım. Bu bebek elim.
Çabuk çabuk, süren bu arada devam ediyor.
on bir on iki yıl geçmiş. Ben ne yapacağım?
Olsun. Hiçbir ana unutmaz çocuğun altını değiştirmeyi.
Önce şu üstünü değiştireyim.
Ay kesin kesin.
Ben kimsenin bebeğini kendi oğlumun dışında değiştirmedim biliyor musunuz? Çok nadirdir.
Şu ana kadar.
Evet, çok nadirdir.
Ben bayılırım. Hep komşulara derdim çocuğunuz altına yaparsa beni çağırın.
Yok benim öyle bir şeyim yok.
Çabuk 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 çabuk.
Bebek, bebek üşütecek, hasta olacak. Çocuğu soğan sarımsakla büyütmüşler. Oo.
Ay anam. Abla hızlı ol, beş dakikan geçiyor, çabuk.
Ay.
Esma Hanım süreniz hızla tükeniyor ona göre.
Tamam bitiriyorum bitiriyorum az kaldı. Ya Kadir Bey bu ne şimdi böyle? Oynamayalım sus.
Kızırlama.
Bir de ki oynayalım mı diyor ya tamam. Hayır.
Çabuk.
Tamam tamam yaz ama ama öyle bir şey yapmışsınız ki. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hadi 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 hadi. Hah.
Tamam oldu galiba ya.
Son bir buçuk dakika ona göre.
Yok yok bir buçuk değil galiba iki buçuk.
Bak bütün serme bezi bak. Şuradan. Tamam bittiyse giydir o zaman.
Ha bak bunu, bunu değiştirme. Yok çorapları.
Kız çocuk pisliğin içinde yatıyor.
Son bir dakika.
Son bir buçuk.
Son bir dakika. Ay çocuk hep kasıkları kaldı.
Ben yıkardım.
Çocuk travma yaşıyor. Bu nasıl bir alt değişi? Bütün psikolojisi bozuldu bu çocuğun. Ondan sonra saçma sapan videolar çekiyorlar işte bebeklikleri böyle geçtiği için. İki sene önce, bundan on yıl sonra çocuk helikopter atın, uçak atın.
Esma Hanım acele edin biraz.
Çabuk çabuk çabuk.
Yeni...
Hadi hadi hadi.
Annem dur sen de bir. Kolu girmiyor çık.
Çocuğun kolu çıktı ay.
Son otuz saniye.
Son otuz dakika metrobüs kaçıyor.
Hayır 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 hayır. Hayır ama bunun bunun ne? Ben çıt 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 Kadir Bey çıt çıt.
Kız seni çıt çıt body kullanmadın mı çocuk? Tamam boş ver, geçir üstüne.
Unuttum unuttum.
Unuttun mu? Sanırsın çocuğun otuz yaşında Esma abla. Anneannem bile bugün versen bir değiştirir.
Son on beş.
Son on beş dakika gidiyor.
Olmadı.
Le hanım sen hanım ey, sormi sen iş hanım ey.
Ya Kadir Bey. Kadir Bey. Ama çok boklu getirmişsiniz bebeği.
Götüme vura vura çürüt.
On.
Aa, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kadir Bey olmadı. Ayakları üşümesin. Çok boklu bebek.
Allah rızası için çocuktan uzak dur. Çocuk bedenen ayrı travma yaşadı. Psikolojikmen ayrı travma yaşadı. Bu çocuktan daha anası hayır görürse ben bir şey demiyorum. Külotu çorabına bakar mısınız? Ağı nerede? Sen bunu gerçek bebek gibi göreceksin. Ben sana çocuk mu getireceğim? Pudrayı da dökmedi hiç çocuğa. Pudra da yok.
Ay unuttum.
Patikler de yarım kaldı. Hadi bakalım inşallah senden daha kötü yapan olur da tabii sen alırsın. Kısmet tabii bu işler, bilemeyiz. Belki hiç daha altını açamayıp üstüne giremeyecekler olacak. Senin etaba ihtiyacın var mı? Menüsü zayıf olanlar etabı alsın.
Menüsü zayıf olanlar tebasın.
Kalk hadi kalk, ben bunu bir suya tutuyorum, bu çocuk başka türlü yıkanmaz. Ben bir yandan hem bunları alayım. Şunları atayım makineye, hem de ben bu çocuğu bir suya tutayım.
Ama çok boklu.
Mutfakta görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Gel Berna ablacığım gel, çok güzel bir koku alacağız gel. Esansı şimdi mi dökeceğim?
Berna Hanım bebek kokusu düşünün.
Bebek kokusu düşünüyorum.
Süt kokusu.
Düşünüyorum.
Çocuğunuzun ilk kokusunu düşünün. Mis gibi değil mi?
Evet.
Hiç pudralar mıydınız?
Pudralardım.
Getirin elinize pudra dökeyim. Bir koklayın bakalım. Ne güzel değil mi?
Güzel.
Hmm, pudra ıslandı mı sonra oralara yapış yapış oluyor biliyor musun pudra? Sen niye bir durgunlaştın, duygulandın mı?
Şu an düşünüyorum, hayır.
He.
Düşünüyorum ne yapacağım ben burada?
Ben de o günlere gitti.
Hayır düşünüyorum.
Burada ne yapılır?
Pudrayla ne yapabilirim? Onu düşünüyorum şu anda.
Sanki bir doğum sahnesi gibi görünüyor. Sen doğumhane çıkışı gelmiş her şey.
Size bebek altı değiştireceğiz.
Tamam.
Bunların hepsini giydireceksiniz.
Tamam.
Beş dakikanız var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Önce şu esansımızı bir koklatalım. Bebek hasretinizi bir giderin.
Tamam, kaka mı yapmış? Ay.
Lütfen gözlerinizi kapatın.
Açtım.
Önce ben koklayayım. Çok güzel kokuyordu çünkü dün. Oh, oh.
Berna Hanım bileğinizi uzatın lütfen.
Ablam birbirine. Çek içine şimdi, oh.
Ay bu ne kokusu ya? <laughs> Siz ne sürdünüz bana?
Sizce nedir bu? Hazırsanız bebeğimizi verelim size.
Gelsin bebeğimiz.
Ah yerim seni tombiş tombiş. Gel bakalım.
Yiyeceğim. Yemelere doyamadı, kör olmayası.
Hazırım.
Üç, iki, bir, başla.
Hadi süren başladı ablam.
Bebek gibi davranıyorum.
Aç aç, aynen.
Aynen.
Bu canlı bir bebek.
Tamam.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Yani çocuğun her yeri batmış.
Tamam.
Oy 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 oy. Bir de bununla oturmuş sanki o bir, bir beklemiş.
Evet.
Geceden yapar da sabah kadar kurur ya yanları.
Hiç sormayın, bu ne yapmış böyle?
Uzun yoldayım.
Yıllardır çocuk bakmıyorum, siz de bana bu etabımı verdiniz ya.
Oo. Ama unutmamışsındır sen.
yirmi bir senedir ilk defa yapıyorum böyle bir şey. Normalde bu kadar ıslak mendil kullanmıyorum. <laughs> Bir tane daha yapmam lazım. Kokar.
Kokar değil mi?
Kokar. Kurban olurum ben sana.
Ay anan yesin senin ağzını.
Allah ne yapsın ne yesin sen derim.
Bir buçuk dakikanız geçti. Acele edin biraz.
Geçti geçti geçti. Üstünü çıkar.
Ay yapmayın.
Üstünü de çıkaracağım.
Önce bunu yapmam lazım.
Bebeği pudralamadınız.
Belki dökmeyecekti.
Tertemiz yaptım, tertemiz.
Genellikle çişte pişik oluyorlar.
Ama bu beklemiş, beklemiş, beklemiş.
Öf, öf. Nasıl bebek ben de anlamadım.
Allah, Allah senin ne yapmasın çocuk.
Anası ne taraftaysa aç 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 aç. Soy soy o saçları da kimse taramıyor bu çocuğun ya.
Ay ben de ciddi gibi davranın. Vallahi ben de ciddi gibi korkuyorum çocuğa uğraş.
Ama gerçek bir bebek. Aç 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 hadi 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 süre gidiyor Berna abla. Süre çok önemli.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Aç şunu da aç.
Bu da kirliydi.
Tamam zıbın giydiriyoruz şimdi. Aa, kız.
Ay yavrum ne yaptım ben sana?
E, a, kirli kalmış orası ama. Gene yapacaksın zaten, bir şey olmaz. Sen bugün işte doldurursun onu da.
Ay kaç dakikam kaldı?
Bezi değişti ama beyin travması yaşıyor.
Kaç dakikam?
İki buçuk dakikanız geçti.
Ay yapmayın.
Çabuk. Ne geliyor? Kilotu çorap geliyor pembe pembe.
Üşümez, hava sıcak. Doğalgazı açarım, bunu giydirmeyeyim ben.
Ayakları ayakları topuklarına denk gelsin. O topuk kısımları denk gelsin. Daha bunun tulumu var, şapkası var, eldiveni var.
Yapacağım, beş dakikada yapacağım.
Bak topukları kaldı. Al omzunu, omzunu al, çek yukarıya. Öbürlerini de hep böyle mi değiştiriyordun?
Ha. Ay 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 ben çok seviyorum bebekleri. Amca tutuyor mu seni?
Hadi. Geçir, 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 geçir.
Amcası dikkat et.
Tamam. Ha.
Amcası dikkat et.
Hele güzelliğine.
Ah ah ah. Ah kuzum.
Son bir buçuk dakika.
Yapmayın.
Çabuk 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 geçir daha. Önlüğü var, şapkası var, bak bandanası var, patikleri var. Evet evet evet, bir çocuk kendine geldi, bir toparlandı. Hadi göz eldivenleri yüzünü cırmasın. Uşak yüzünü cırmasın.
Üşürsün.
Evet evet evet, çok güzel gidiyoruz. Hadi boğazını da sıktı uşağın.
Üşürsün. Ay kuzum benim, dur.
Tamam.
Son otuz saniye.
Yapmayın.
Çabuk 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 çabuk.
Yapmayın. Ama bunu taktık mı onu neden takıyoruz? Bunu taktık.
O şimdi saçını topladı, o da üşümesin kulakları diye.
Yapmayın. Ay ne yapayım, böyle giydirdim. Yanlış giydirdim.
Patik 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 patik, hadi hadi hadi.
Kaç saniyem var?
On.
Yapmayın.
Ah! Çabuk abla, tamam hadi.
Üç, iki, bir.
Hazırım. <laughs> Ay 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 ben yeni yerim.
Tas tamam giydirdik. Naziremiz hazır. Haydi kızım. Patiği, altı, besi, pasa, püsürü, patikleri, başı, bandanası. Hele bunun tatlılığına. Hele bunun tatlılığına. Dudakların güzelliğine. Evet, Allah olmayanlara da inşallah böyle güzel bir uşak nasip etsin. Ama tabii çocuğun kötü yanı da var. Sürekli altına alıyorsunuz.
Ne yapacaksın güzel yanlar.
Berna Hanım, etabı elinizden geldiğinizde güzel bir şekilde tamamladınız. Tabii sürenizi bilmiyoruz. Cuma günü final masasında belli olacak.
Yani.
Bakalım kalan iki rakibiniz ya da sizden daha önceki iki rakibiniz bunu başarıyla tamamladı mı bilmiyoruz.
İnşallah başaramamıştır.
Sürprizlerle dolu bir etap. Hadi bakalım kızcağızımızı emanet edelim şöyle. Buyurun efendim, biz bitirdik. Şimdi elimizi yüzümüzü yıkayalım. Mutfağa geçiyoruz.
Sağa gidelim.
Muhteşem tavuklu Malatya kömbesi yapacağız. Osta buko yapacağız. Fındıkzademiz var. Soframızı kuracağız ve iddiamızı bu masaya yatıracağız. yirmi bin lirayı ne yapacağım bu arada sen?
Çok ihtiyacım var Kadir Bey.
Su faturasını ödeyecek.
Hangisini söyleyeceğimi bile deterjanları gelmiş.
Gel mutfakta sayarız gel. Gel o yirmi bin lira bence suya gidiyordur.
Hadi sayalım. Sayalım.
Geç. Nimet abla gel.
Geliyorum Kadir Bey.
Oh, havayı içine çeke çeke gel ablam.
Geldim Kadir Bey.
Evet.
Evet. Ne yapacağız?
Küçük bir.
Torunlarım için mi? <laughs>
Evet, torunların için sana alıştırma.
Tamam.
Sen şimdi çocuk bakmayı unutmuşsundur. Tabii üstünden kaç sene geçti.
Yani.
Ama torunlarla şöyle bir yeniden canlandırman lazım. Geline...
Babaannem ya diyorum zaten gelinime sen çalış ben bakarım.
Heh, o yüzden şöyle bir tekrar yapalım, bir etüt yapalım dedik.
Yapalım.
Hazırsan şirin mi şirin, tatlı mı tatlı, yanaklar al al, dudaklar kiraz, maşallah boyuna posuna.
Eminim. <laughs>
Gelsin efendim torunumuz. İlki kız olsun mu?
Dış ses korkutuyor beni.
Torun geliyor.
Torun geliyor, korkma kız.
Geliyor. Afet Nur zaten torunumun adı.
Afet Nur geliyor, bu daha çok Şirret Nur gibi ama olsun.
Afet Nur. Afet Nur.
Evet, Afet Nur geliyor maşallah bacaklar.
Giydirecek miyim Kadir Bey?
Şimdi bak Afet Nur'a bir bak ama. Anası ay e, içim geçti.
Aa, pasaklı gelin. <laughs>
<laughs> Çocuğa bakamamış.
Dış ses neden bana böyle?
Sabah gelin işe giderken hemen getirdi. Anne dedi çok acil benim yetişmem lazım. Çıktı gitti.
Al temizle dedi yani.
Al temizle babaannesin ya, hadi göster babaanneliğini.
Bana kalsa bunu çıkarır yıkarım.
Şimdi beş dakikan var.
<laughs> Evet.
Bu çocuğu komple soyacaksın, altını temizleyeceksin. Her zaman yapman gerektiği gibi. En iyi şekilde çocuğu temizleyen, en iyi şekilde e, çocuğu hazırlayan.
Bunları yıkamak için çıkarıyoruz.
Yok, onları sadece söküyorsun.
Tamam.
Temizleyeni giydireceksin.
Hakikat buna ne döktün dış ses?
Kokudan rahatsız olduysanız bileklerinizi biraz dökeyim.
Ya.
Hayır, kokusu rahatsızsa esans döksün biraz, parfüm parfüm.
Yok yok torunum sonuçta. Afet Nur.
Ha ya gördünüz babaanne.
Olsun, ben yine de dökeyim.
Bu aynısı bence.
Yok kız, kolonya.
Vallahi.
Bak oh.
Kadir Bey.
Abla bana da yaptı ilk gün. Eli içime çektim birden. Üf.
Ay, acaba gerçek mi?
Akşam doldurduk bunu.
Tarz esansları yapıyorlar gerçek.
Ay sağ olsun.
Damıtaraktan. Süreni başlatıyorum. Hazır mısın?
Hazırım Kadir Bey.
Serme bezini de orada çocuğun altını değiştirmek için. üç, iki, bir. Hadi abla.
Süre başladı.
Aç bakalım. Evet, Afet Nur'u.
Kadir bak Nimet Hanım doğrusunu yapıyor. Önce çocuğun kirli kıyafetleri çıkartılır.
<laughs> Unutmuşum ama unutmuşum en son on iki yıl.
Çocuğu bir cıl cıbıl edersin tertemiz.
Hadi ama hızlı olmanız lazım.
Beş dakikan var çabuk.
Afet Nur böyle zulüm görmez.
Hızlı.
Aa, bu ne?
Bak. Huu! Yalnız işi biliyor. Önce bezle kafasını aldı. Klasik anne. Bak gıdıklanıyormuş yavaş.
Canlı dedi ya.
Çocuk canlı da ters. Bacakları geriye. Evet abla gayet iyi hızlısın. Çocuk
Kadir Bey iyi oldu bence ya. Bez de alır onun şeyini.
Çocuk kendine geldi, sana bir şey değil. Çocuğun kasıklarını ayırdın. Evet, eksik bir şey var mı?
Gene bez.
Unuttuğun bir şey var mı? Aa, pudra geliyor. Aa! Senin bu el bolluğun var ya.
Geline ceza getirip bunu başıma böyle bırakmış. Akşam temizlesin. <laughs>
<laughs> Babaanneliğin de bir sınırı, bir şeyi var yani. Kadın aldı başı ilk torun diyor, bu kadar da abartılmaz ki.
O dış ses bana uzak durdu Kadir Bey.
<laughs> Neyse koku iyi bastırdı. Evet, süren işliyor. Gayet iyi bir süredesin, hadi. Şu anda belki de haftanın en iyi etabı sende olabilir.
Çok çok kokular Kadir Bey.
Hayır, herkes aynı etapta yarıştı ama aynı hızda değillerdi işte.
Bizi kaldırın şuradan.
Unutmuşlar, çocuk bakmayı unut.
İki buçuk dakikaya yaklaşıyoruz.
Tamam, ayaklarını eşitle, çocuk yamuk duruyor.
Dur dur. Yavrum bir dur. <laughs>
İnşallah gelin bu programdan sonra sana çocuk emanet eder.
Eder eder. Babaannesi kurban olmuş. Afet Nur'u da böyle giydireceğim Kadir Bey.
Ha, sen yavaş yavaş mesajı veriyorsun. Kız olursa adı Afet Nur olacak.
Gelin bırakmaz ki Kadir Bey böyle bakarsak.
Sen... <laughs> Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Bandanası, ele elleri. Al patiği patiği. Bu çocuk isilik döküyor. Bu kadar giydirilir miymiş çocuk kısmı da?
Babaanne ya giydirecek. Pazara çıkıyor.
Önce şapka mı bandana mı?
Bandanayı topluyor ki saçlarını değil mi?
Ha, öyle mi yapıyorsunuz? Ben bilmiyorum.
Yani ne bileyim Kadir Bey bu ne pis gelin mi desem. <laughs>
Çocuğun da yüzünden hep kir akıyor. Bağla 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 bağla. Evet. Şirin Şiret Nur'un içi dışına çık.
Bitiyor herhalde artık.
Evet evet son. Bitti.
Ay canlıymış babaanne. <laughs>
Çocuğun gözler bayıldı. Maşallah sübhanallah Afet Nur'umuz. Kucağına da yakıştı babaannesi. Oy babaannesi ölsün sana.
Çok çok.
Oy tatlı mı tatlı. Evet bakalım babaannesi torununun sayesinde fazla iki puanı alabilecek mi? Bu arada şaka maka bu pu- etabı iyi yaptıysan iki fazla puan alacaksın.
Yapabildim mi?
Orasına bakacağız.
Cuma günü göreceğiz. Herkes elinden geleni yaptı. Ama belki sen bir tık daha başarılı olmuş olabilirsin. O da sürpriz. Bir de bunun üstüne iyi bir yemekle, güzel bir sofrayla çıkarsan yirmi bin T L'ye alabilirsin. yirmi bin lirayla ne yapacaksın?
yirmi bin lirayla güzel soru Kadir Bey. Kadir Bey, ben hiç size katılmayı düşünmüyordum.
Teşekkür ederim. Niye?
Yani ben bu, bu zamanda değil, daha var yani, daha oğlumu yeni evlendirdim, daha gelinimi, kızım okul zamanı.
He.
Ama ben bir rüya gördüm.
Hayır olsun.
Ablam düzülecek ama. Ablam kızım vefat etti.
Yeğenim mi vefat?
Yeğenim vefat etti benim küçük oğlumla beraber.
Kaç yaşındaydı?
O zaman yirmi yaşındaydı.
Oo, gencecik. Sebebi trafik kazası falan.
Değil, hastalandı, hastaneye yattı. Ben daha hiçbir gün ablama sormadım. Niye öldü diye, nasıl öldü. Ablamın da büyük kızı yeni doğum yaptı. Onun bebeği oldu, yeni bebeği oldu. Rüyamda gördüm onun bebeğini severken böyle sizinle alakalı konuştu böyle. Teyze oraya katıl dedi. Dedim ki ben başaramam. Dedi ki başarama dedi o parayı dedi. Yani böyle annesi babası olmayan çocuklara da dedi teyze. Dedim şansımı deneyeyim, belki vardır bir hayır.
Şimdi ölen yeğenini gördün rüyanda.
Gördüm gördüm.
Benden bahsetti. Dedi ki oraya git dedi.
Evet. Git oraya teyze, sen ne güzel yemekler yapıyorsun dedi. Git katıl dedi böyle. Sofrada yemek yiyorduk. Bir kazanırsam, bunu da zaten hep böyle kendim içimde buraya sakladım. Kazanırsam yarısını çocuk esirgeme yurduna bağışlayacağım. Diğer biraz, evet evet, yeğenimin adına.
Yeğenin hayrına adına
Kızım da elimizde telefonların peşinde koşuyor sürekli ödev için. Tablet alacağım başka, evet.
tablet alacağız.
Başka bir amaç için değil, sizin de yani yarışmak, sizin yanınızda olmak. Çok mutluyum.
Yani böyle güzel bir amaçla bu programı seçtiğin için biz teşekkür ederiz. Yani güzel bir rüyaymış cidden de.
İnşallah dedim vesile olur.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bacına da Allah sabırlar versin. O zaman biz bugün çok güzel bir amaç için yarışacağız.
Ben ben zaten yeğenime e, ablam kız doğum yaptı. Dedim ki ben rüyamda gördüm dedim. Dedi anlat teyze, dedim ki anlatmayacağım ama dedim beraber dedim yaşayacağız. O bekliyor. Benim günümde neden burada olduğumu o da öğrenecek.
Hadi bakalım.
Bilmiyorum. İnşallah kazanırım da Kadir Bey.
Şu anda inşallah yeğenin de seni görüyordur.
İnşallah. O da çok cömertti zaten, benim aynımdı.
Demek ki maşallah maşallah.
Çok cömertti, çok tatlı dilliydi. Ben çok seviyorum, ailecek çok seviyorduk zaten.
Allah yattığı yeri yesin inşallah.
Amin.
Şu, şu anda daha da hırslandık bak.
Evet.
Güzel bir amaç için yarışıyor yarışmacımız. İnşallah bu konuda biz de elimizden geleni yapacağız.
İnşallah.
Mutfakta yardımcım ve destekçiniz. Senin de azmin, zaferin bence bugün güzel bir sofra çıkacak.
İnşallah Kadir Bey.
Hadi bakalım. Alalım bebeğimizi de haydi gidelim. Gel ablam.
Hadi gidelim Kadir Bey.
Evet Sevinç abla. Gel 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 böyle. Sana olayı anlatmama gerek yok herhalde. Sen zaten az çok anladın işleri görünce.
Anladım.
Sizce ne yapacağız?
Bir bebek kıyafetleri olduğuna göre bebekle ilgili bir şey var.
Bebe şaka yapıyorsun. Ya bu kadın var ya bak.
Zaten.
Efsane diyorum, inanmıyorsunuz. Bunu zaten bilirsin. Hasta alt serme bezi. Sevinç abla bebeğin altını temizleyeceğiz.
Evet.
beş dakikan var.
Tamam.
Pudran, bütün her şeyin tamam.
Tamam.
Çocuğu komple yeniliyoruz, temizliyoruz, yeniden giydiriyoruz. beş dakika içinde en kısa sürede en temiz şekilde yapman lazım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sevinç Hanım eliniz muhakkak hızlıdır ama bu etapta süre çok önemli. O yüzden çok hızlı olmalısınız.
Tamam.
Yani beşi doldurma. Şöyle iki buçukta falan çıkalım şu işin içinden.
Artı iki puan çok önemli.
Mesleğini konuştur burada. Evet, Naciye suyumuz da geldi.
Hı.
Kokuyu alabiliyorsun herhalde. Oh oh oh, kesik kesik. Üç, iki, bir. Sevinç abla hadi çocuk ağlıyor. Soyundur.
Hemen hemen öf. Kız bu daha da keskin kokuyormuş. Aç karnına içime işledi. At. Çocuklar niye pudra geldi? Hey!
Oo.
Sevinç abla. Sevinç abla serme bezini al. Serme bezini al Sevinç abla. Evet çabuk çabuk.
Alttan öyle bir şey çıkacağını tahmin etmedim.
Öyle kuru kuru bebek temizlenir mi Sevinç abla? Al ıslak mendilleri al, üçer beşer al. Hadi hadi ablam hadi.
Dur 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 dur.
İki fazla puan alacağız Sevinç abla.
Hadi Sevinç Hanım hadi.
Sen yapar. Kadın serme bezini bile hiç batırmadı ya. Tertemiz iş açtı kendine. Açıyoruz altını. Haydi bakalım. Daldan dala daylalara kızım gider yaylalara, yayla suyu serin olur kızım içer gelin olur. Daldan dala daysı bakar cebine mendil emisi takar. Hani benim kızıma. Haydi bakalım. Hiç çenesi de durmuyor esnaf dediğin gibi. <laughs> Külodu nerede bunun? Ha, külodu yok, şeyi var, zıbını var. Evet Sevinç abla bak on senelik e, analar bile unutmuş çocuk altı bakmayı. Sevinç ablam kaç senelik bak hala biliyor. Neyi nasıl giydireceğini.
Var, torun da bakıyoruz arada.
Ne yapıyor?
Torun da bakıyoruz.
Torun da bakıyor. Bu kadının çilesi bitmedi ya. Aç aç hadi hadi hadi. Sevinç abla çift o. Çıt çıtını bağla. Sevinç abla çıtlat çıtlat haydi bakalım. Sevinç Hanım iki fazla puan için efendim bebeğini giydiriyor. Evet bakalım rakiplerinin önüne geçebilecek mi? Hadi ablam kesik kokusuyla. Hadi babaannesi ölsün haydi bakalım.
O nasıl laf öyle Kadir, deme öyle.
E öyle derler ya babaannen sana ölsün yavrum.
Yalan dolan onlar.
E tabii ki yalan yok, ben sana kurban olayım.
Kimse kimse için olmaz.
Azrail adamın başına geldi mi iyi gide hiç kimseyi kimse.
Yok kadın alayım.
Getir aç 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 aç. Çabuk çabuk çabuk. Kırmızı da pek yakıştı. Sana kırmızı çok yakışıyor. Hadi Sevinç abla. Evet kolunu geçiriyoruz son dakikalar hadi. Bunu da kaç gündür altını yıkıyoruz, kafasını pislik götürüyor. Bağla bağla bağla. Neyi kaldı? Burada burada bak burada.
Ha, sen öne arkaya gelirsin.
Hadi hadi hadi. Çabuk. Evet bak ey, ayakları burada ayakları burada. Hadi Sevinç abla hadi. Çocuğun saçları da koksun biraz. Hadi ellerini giydir.
Çabuk olun, süre geçiyor hadi.
Evet son dakika Sevinç abla, inşallah şöyle iki iki geçmemişizdir fazla fazla. Evet patik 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 al. Bandanası. Aa bunun kukuletası nerede? Ha burada çıktı. Evet Sevinç abla hızlı.
Önlüğü unutmayın. Bakın orada önlük var.
Önlük hadi. Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yer benim ellerime. Oh haydi. Bitti mi?
Süreyi durdurdum.
Süreyi çok merak ediyorum.
Sizce kaç dakika geçmiştir?
Bilmiyorum ki.
Tahmin edin.
Koku yutsun yutmamak için.
Bence iki buçuğu geçmedik. Ben öyle tahmin ediyorum. Hızlı oldun, altında temiz aldın, eline yüzüne bulaştırmadın. Tebrik ediyorum.
Tamam.
Seni şimdi torunun Naciye suyla uğurluyoruz efendim.
Artık görüş.
Nereye gidiyoruz? Üstümüzü değiştireceğiz. Mutfak etabına geleceğiz. Bugün size abant kebabı yapacağız. Programda hiç yapılmamış bir yemek bu bu arada.
Evet.
Seninle başladı. Hadi bakalım. Kalk gidiyoruz.
Haydi.
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kucağına da yakıştı. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.